Arkadaşlar, ben Nahid. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Yani Arena oynayacağız. Arkadaşlar, bu videoların devamı gelmek için ne olur abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 10.000 bu video 10.000 like gelse bu videonun devamını çekeceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi açılsın. Bu videonun devamı geldiğinden göre linke bak, yani söyleyeceksiniz. Abone olmayı unutmayın yani. Abone olursanız çok sevinirim yani. Arkadaşlar, ben de bunu buraya nasıl bir şey oldu, bunu bilen varsa bunu bana desin, yani dört parmakla geçireyim. Yani Sanhok'ta sonra klasikte ancak böyle olmuyor.
The blue team has scored for the first time.
Böyle yani iki parmak oluyor.
Enemy down! Reloading!
Sanhok'ta üç parmak oluyor.
Nice shot!
Arkadan vurmak sizin işiniz lan. Bunu bilen varsa yorumlara gelsin. Yani bilen varsa, bilmeyen yoksa yorumlara gelmesin.
Cover me! Reloading! Killing spree for the red team! Cover me!
Hadi arkadaşlar, like'larınızı bekliyorum.
Expired! Reloading! Cover me! Reloading!
Bunu bilen varsa diyete gelsin.
No mercy! Cover me!
Ulan vurmadı be.
Arkadaşlar, benim yüzümü görmek istiyorsanız video beğenip abone olmayı unutmayın. Yani bu video 10.000 like gelse yüzümü göstereceğim. Gelmese göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle yani böyle yani. Buradan sonra bir tane koyayım. Evet arkadaşlar. Gidelim.
Reloading! Kill!
Evet arkadaşlar. Bunu bilen varsa ya kod var, şuraya ayarlardan kod yazıyorsun ve senin ayarın benim ayarıma kesiyor. Onu yapan da gelsin değilse bunu bilen de gelsin. Nasıl burada dayanır arenada.
Clear! Dead! Cover me! Kill! Reloading!
Evet arkadaşlar.
Nice shot! Cover me!
Evet.
Reloading!
Ulan katma karışık, bilmiyorum hangisini. Burada. Arkadaşlar, hedefimiz 10.000 like, 10.000 like gelsin. Hadi 5 dakika içinde gelsin.
Çaldılar. Hemen şekilde. Evet, çaldılar, çaldılar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çaldılar. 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 Çalmaya başlıyorlar.
Killing spree for the red team.
Çalmaya.
Reloading!
Ulan ben ikisine nasıl dayanayım? Biri buradan vuruyor, biri buradan.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Kimin VSS yani oda kartı varsa diyete gelsin. Yani diyet.
Cover me! Expired! Reloading!
Evet arkadaşlar. Hadi biz kazanalım. Hadi hadi. Hadi bir daha. Bir daha.
Blue team victory.
Yes be. Arkadaşlar videonu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet.